Bakınız, Allah Azze ve Celle nasıl şükredeceğimizi, nasıl samimi olacağımızın örneklerini bizlere gösteriyor. Bizzat kendim tanıştığım, samimiyetine ve şükrüne şahit olduğum bir hatıramı sizlerle paylaşıp bugünkü sohbeti bitirmek istiyorum. Bundan yedi sene kadar önce Almanya'ya bir konferansa davet edilmiştim. Konferansa gittim. Almanya'nın bir şehrinde konferansımı verdim. İkinci bir şehre beni alıp götürdüler. İkinci bir konferansım vardı. Yolda götüren kardeşler dediler ki hocam, gideceğimiz ikinci konferansta o ilde senin kitaplarını okumuş, seninle tanışmak isteyen, soruları olan, sorunları olan bir hanımefendi var. Zaman ayırabilir misiniz? Onun sorularına cevap verebilir misiniz? İnşallah dedim, zamanım olursa o hanım kardeşlerimizin sorularına cevap vermeye çalışırım. Gittik, konferansımızı verdik. Konferanstan sonra bayanlar tarafından o hanımefendi çıka geldi. Tabi görünce şaşırdım. Baktım tekerlekli sandalye üzerinde tüm bedeni felçli, doğuştan spastik özürlü, kırk elli kiloluk bir et külçesi. Tüm vücudu felçli. otuz yaşlarında tahminen var. Önce boynunu sağa sola çevirebiliyor diye sandım. Ama dikkat ettim, kendi gücüyle boynunu bile sağa sola çeviremiyor, birinin yardımıyla ancak çevirebiliyor. Güzelce tesettüre de bürünmüş. Sonra kendisi anlattı, ismi Gülseren, vücudunda tek kullanabildiği üç parmağı var. Üç parmağını hareket ettirebiliyor. O üç parmakla da eline kitap verdikleri zaman kitap okuyor. Cep telefonu verdikleri zaman cep telefonu kullanabiliyor. Laptop önüne koydukları zaman klavye kullanabiliyor, bilgisayarı kullanabiliyor. Hayata tutunduğu, hayatta becerebildiği, yapabildiği sadece üç parmakla bu üç işi yapabiliyor. Tanıştık, kendini tanıttı. Hocam dedi, ben Almanya'nın bu şehrinde bir dernek kurdum. Güldeste isminde bir dernek kurmuş. Peki dernekte ne yapıyorsun dedim. Küçük kız çocukları için ayrı programlar yapmış. Hem Kur'an dersleri hem de temel İslami ilimlerle ilgili dersler veriyor. Genç kızlar için ayrı programlar yapmış. Yetişkin bayanlar için farklı programlar düzenlemiş. Meslek edindirme kursları düzenlemiş. Ayrıca güzel sanatlarla ilgili gençlere nasıl ders verilir bunun kurslarını düzenlemiş.
Haftalık seminerlerimiz var dedi, aylık konferanslarımız var. Ayrıca ev sohbetlerimiz var dedi. Sayıyor, ben ağzı açık dinliyorum. Tekerlekli sandalye üzerinde felçli bir bayan. Ayrıca dedi hocam, Almanya'da yaşlı nüfus gittikçe artıyor, yaşlılar sahipsiz kalıyor. Huzur evlerindeki yaşlara ulaşıyorum. Evlerinde yalnız yaşamaya terk edilmiş yaşları tespit ediyorum. Bir de Müslüman ailelere ulaşıyorum. Her aileye bir yaşlı projesi başlattım dedi. Ailelerle yaşları buluşturuyorum. O aileler o yaşları gidip ziyaret ediyorlar, yalnızlıklarını gideriyorlar, sıkıntı, zor, hasta anlarında onlara yardımcı oluyorlar. Kısa zamanda benim bu proje Alman medyasının gündemine girdi. Alman yerel yönetimler geldiler, ziyaret ettiler. Biz dernek, biz devlet olarak yaşlar sorunu çözemiyoruz, sen dernek olarak bu işi nasıl başardın? Beni ödüllendirdiler. Tüm projelerinde seni destekleriz dediler. Anlattı, anlattı, anlattı. Ben böyle dinliyorum. Döndüm dedim ki bacı sen bu kadar işin üstesinden nasıl geliyorsun? Biz de Türkiye'de cemiyet, cemaat işleriyle uğraşıyoruz da sen felçli bir bayan olarak bu kadar işin üstesinden nasıl geliyorsun? Döndü bana ne dedi biliyor musunuz? O hareket ettirebildiği üç parmağını gösterdi. Hocam dedi ben hep şunu düşünüyorum. Hareket ettirebildiğim şu üç parmağın hesabını Allah'a nasıl vereceğim? Bu üç parmakla Allah için daha fazla ne yapabilirim? Yarın Allah beni hesaba çekecek. O üç parmakla şunu şunu da yapabilirdin, neden yapmadın? Derse ben nasıl hesabını vereceğim? Subhanallah dedim ya. İhlasa bak, imana bak dedim ya. İman böyle bir şey olsa gerek dedim ya. Nasıl bir iman, nasıl bir ihlas? Felçli, doğuştan felçli, bu kadar işin üstesinden geliyor, hala tedirgin. Daha fazla ne yapabilirim diyor. Başım önüme eğildi. Dedim ben de bir şeyler yaptığımı zannediyordum. İman aksiyona dönüşmüş. İman eyleme dönüşmüş. İman harekete geçmiş. Engel tanımıyor. Döndüm. Şöyle baktım.